Selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle bir dostumuzun yorumlarda rica ettiği, şunu dener misin, hani şu jeli dener misin dediği bir tıraş malzemesi, bir tıraş jeliyle tıraş olacağız. Benim aslında bu arkada gördüğünüz gibi duruyordu şu ürün. Yani tutuyordum, aldım bunu ben indirimlerde, Kasım indirimleri gibi ya da yılbaşı indirimlerinde aldım. Fakat kullanmamıştım. Çünkü 1000 abone olunca başka dostlarımıza sözüm vardı, işte komple sakalı sıfırlayacağım, işte bıyığımı, çene sakalımı komple keseceğim böyle diye. O yüzden yorumdaki arkadaşa da demiştim ki, hani dostumuza dedim ki ben onu yapacağım, o sözümü tutayım, ondan sonra yapacağım demiştim. Ama düşündüm ki böyle araya sanki sıkıştırabilirim gibi bu videoyu. O yüzden bugün Derby tıraş jelini kullanacağız. Şeffaf bir jel. Şeffaf olmasından dolayı birçok avantajı olabiliyor. Ama kullanıp test edeceğiz. Bununla Blue 3 ile tıraş olacağım. Daha önceden videosu var. Olduğum Blue 3 Comfort ile tıraş olmuştum. Onu denemiştim. Şimdi onunla olmak istedim. Bakalım nasıl olacak. Güzel bir keyif verecek mi bize? Ayrıntıları tekrardan bahsederiz. Dedim kırmayayım dedim. Bu videoyu yapayım dedim. Arayı sıkıştırayım dedim böyle. Daha bir iki tane daha böyle 3 bıçaklı videosu atacağım. Ama ne ara nasıl atarım bilmiyorum. Atacağım. Yakında onlar da gelecek. Şimdiden yüzümü bir ıslatmak istiyorum. Yüzümde bir 4 günlük sakal var. Tamı tamına 4 gün oldu. Aslında böyle 3 günde yapmak isterdim ama birazcık işlerden dolayı falan şey yapamadım böyle. Tam enerji bulamadım video çekecek. O yüzden şimdi yüzümü ıslatıyorum daha da uzatmadan. Ondan sonra tekrardan tıraşımıza geçebiliriz. Derby'nin ürettiği bir jel. Güzel bir jel. Arkasında diyordu ki yüzünüzü sıcak suyla ıslatın. Ondan sonra jeli uygulayıp tıraşınızı olabilirsiniz diyordu. Bakalım şimdi yüzümü ıslatacağım. Ben öyle çok ıslatmayı sevmiyorum yüzü. Şöyle ama bu sefer biraz bol ıslatacağım. Şimdi şu şekilde jeli alıyorum elime. Biraz şu kadar aldım. Bu doğa ferahlığı olanı. Yani bunun kokuları oluyor. Kremi de var. Tıraş köpüğü de var. Jeli de var. Bu şekilde. Artı losyonu da, yani kolonyası, tıraş kolonyası da var. Güzel hafif bir kokusu var böyle. Tam böyle bahar aylık. İşte yazın da kullanılabilir. Kışın da kullanılabilir bu arada. Bununla tıraş olacağız. Bakalım, kokusu güzel. Belki biraz jel yetersiz gelebilir. Biraz bol sıkmak gerekiyor olabilir. Ben de zaten demiştim ki bu ne kadar büyük bir jel. Yani şöyle göstereyim. Kaç, 1 litrelik jel mi olur demiştim ya. Ne ara bitireceğim, nasıl bitireceğim demiştim ama biraz bile sıktım. Tam yeterli gelmedi gibi yüzüme. Ya aslında bunda da bir tıraş olunur ama tam performansını görmek için biraz bol sıkacağım.
Biraz daha aldım şöyle. Biraz bol bol yapalım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Hafif böyle su bazlı ürünlere benziyor. Yani böyle yoğun bir yapısı yok. Şöyle birazcık masaj yapa yapa yapıyorum ki cildimde güzel bir etki yapsın diye. İçinde paraben yok. Fakat başka zararlı maddeler var mı bilmiyorum. Çok onlara dikkat etmiyorum. Genellikle sadece parabene bakardım. Bakıyorum. Evet, gayet güzel oldu şu an. Ama dediğim gibi böyle şu an güzel kaygan bir yapısı var. Mesela bu jeli ne için kullanılabilir? Tıraş makinesi, böyle sıfır alan tıraş makinesi kullanıyorsanız kullanılabilir. Rahat bir kayganlıkla tıraş versin diye. Ondan sonra eğer ki bu tarz böyle sakalınız varsa düzeltmeniz gereken, ince noktaları dikkat ederek girmeniz gereken o şekilde olabilirsiniz. Veyahut da ustura tıraşı oluyorsanız onun için de güzel bir etki bırakabilir. Hafif şu an böyle yüzümde böyle hafif böyle bir hissiyat var, böyle hafif bir yandı gibi. İnceden böyle ufak hassas yerlerim, mesela benim buralarım çok hassastır. Şu an buralar hafif böyle yandı gibi, nedenini anlamadım. Bilemiyorum yani cildiniz çok hassassa bence kullanmayın. Ama bilmiyorum yani yanlış da yönlendirmek istemem. Bir de tıraş sonrası bakabiliriz. Çünkü doğa ferahlığı olduğu için de ondan hafif bir nanemsi bir yapısı da olabilir. O yüzden cildim hassaslaştırmış olabilir. Kokusu güzel. Hani en iyi kokulardan mıdır? Bence değildir ama güzel bir kokusu var yani. Biraz göreceli olabilir sevmek. Doğa ferahlığı. Böyle daha böyle yeşillik, ormanlık, ormanlık alan kokuyor böyle. Hani toprak kokusu gibi değil de daha çok böyle yeşillik, ağaçlık kokusu gibi diyeyim. Bir koku var. Evet, bol bol sürdüm. Daha da fazla sürmeme çok bir faydası olmayacaktır diye düşünüyorum. Hani gayet kaygan. Hani daha da sıkarsam bakalım, biraz daha sıkayım, biraz abartalım. Sonuçta bu deneme videosu. Sonuçta burada almak isteyenler de olabilir. Ama daha fazla sıkmanızın pek bir yararı olmayacaktır. Sadece birazcık böyle yüze masaj yapıp güzel bir nemlendirme olsun diye. Ama hakikaten buralarım biraz hassastır benim. Bakın daha tıraş olmadan hafiften sızladı buralarım. O yüzden cildiniz hassas ise daha farklı ürünleri deneyebilirsiniz. Mesela Derby'nin tıraş köpüğü o kadar yapmıyordu cildime. Bu biraz yaptı. Şimdi elimi yıkıyorum. Ondan sonra tıraşımıza geçebiliriz.
Evet, bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi yüzde hafif böyle bir yanma, hafif böyle bir nasıl desem, böyle küçük küçük böyle karıncalanma mı diyeyim artık. Küçük bir yanma var, öyle söyleyebilirim. Sanki tıraş olmuşum da böyle biraz tahriş olmuş, biraz böyle o hali varmış gibi cildimin. Bakalım göreceğiz. Şu an Blue 3'ümü aldım. Bakalım nasıl olacak. Dediğim gibi tıraş makinelerinde daha çok iş görebilir. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Şey yapıyor. Görüyorsunuz ne kadar kaldığını ciltte. Yani öyle aman aman bir kayganlık vermiyor. Dediğim gibi tıraş makinelerinde güzel iş çıkartacaktır. Hani fazla yoğun olmadan güzel bir etki bırakabilir. Fakat sanki çok şeyi yokmuş gibi. Yani bu jiletli olmak için çok da iyi değilmiş gibi. Ama mesela buralara girmek için böyle daha kolay tıraş edilebilir hale getiriyor. Bu konuda güzel. Ve suda güzel çözünüyor. Hani böyle yormuyor, aralarını tıkamıyor. O yönden de güzel. Şöyle göstermek istiyorum size. Mesela diğer jellerde işte arkada gördüğünüz gibi Arko'nun jeli var. Ondan sonra Gillette'in jelleri de var. Onlarla da daha önce tıraş olmuştum kanalda. Kanalı ilk defa izliyorsanız onları da göz gezdirebilirsiniz. Ama verdiği kayganlık çok güzel. Hani kayganlığı gerçekten güzel. Ona bir şey diyemem. Fakat hani inanılmaz bir yumuşatma, çok konforlu bir tıraş verdim derseniz yani vermedi. Ki Blue 3 çok yumuşak tıraş eden bir tıraş bıçağı. Yani 3 bıçaklı olarak. Ona rağmen ama güzel yani, kullanılmaz demeyeyim. Sadece benim buralarımı birazcık hassaslaştırması hoşuma gitmedi. Ama onun dışında güzel.
Ben de çok merak ediyordum, bunu kullanmak istiyordum. Yani kayganlığı güzel. Mesela ustura tıraşında da güzel bir etki verebilir. Hem böyle belli noktaları görmek için. Ama cildiniz hassassa gerçekten önermem. Çünkü hafif bir sızlatmıştı yüzümü. Şu an bir sıkıntı var mı? Yok. Ama ilk sürdüğümde o etkiyi yakaladım. Hani sızlatma etkisini. Evet dostlar, şu an tıraşım oldu. Bitti. Hala yüzümde bir kayganlık var. Fakat dediğim gibi su bazlı ürünlere benziyor. Yani böyle çok aman aman bir etkisi yok. Ama farklı bir alternatif olmuş. Güzel olmuş. Dediğim gibi tıraş makinalarında, işte Philips'in böyle 3 başlıklı tıraş makinalarında ya da One Blade'de çok güzel kullanılabilecek bir ürün yapmışlar. Ama yani böyle 3 bıçaklı veyahut da gelenekselde kullanabilecek çok o tarz bir ürüne benzemiyor. Yani belki usturada denenebilir ama iyi bir etki verir mi emin değilim. Sadece kayganlığı güzel. Öyle dostlar, şimdi yüzümü yıkıyorum. <clears throat> Dediğim gibi büyük ağır bir yapısı yok. O yüzden kılları böyle çok yapışmıyor jilete. Hemen su tuttuğunuzda gidiyor kıllar. O yönden güzel. Bir de şöyle hafif vurduk mu tamamdır. Evet, şimdi yüzümü yıkıyorum. Evet, yüzümüzü yıkadık. Bakıyorum, gayet güzel bir etki bırakmış. Aman aman cildimi yormamış. Aman aman demeyeyim de hiç yormamış diyebiliriz. Bakıyorum başka yerlerimde kalan yerler var mı? Gayet güzel ya. Çok da yormamış.
Zaten bazı yerlerini görüyordum. Bazı yerlerinde böyle yıkadıktan sonra daha iyi görünüyor. Çünkü jel olduğu için kestiğiniz yerlerde de böyle sağda solda kıl bırakabiliyor. Tıraş bıçağından düşen kılları. Ama şu an gayet güzel bir tıraş verdi ve şu an cildimi o kadar yormadı. Tabii bakalım tıraştan sonra nasıl olacak etkisi. Yani jel gibi, gerçekten tam bir jel. Ama cildiniz hassas da olmayabilir. Mesela normal ciltli bir insansınızdır. Sizde yakmayabilir. Çünkü benim buralarımda hiç yakmadı. Sadece buralarım çünkü genellikle çok hassas. Tıraş olduğumda hep böyle bir hissederim buralarımda sıkıntıyı. Bir tek buralarımda hissettim. Zaten daha tıraş olmadan. Şu an herhangi bir etkisi yok. Güzel bir etki bıraktı. Güzel de bir tıraş verdi. Bence güzel. Yani kullanılabilir, kullanılamaz demeyeyim. Ama dediğim gibi cildiniz çok hassassa böyle ya tıraştan sonra orası kızarıyor, burası böyle yanıyorsa bunu çok tercih etmem. Şimdi Nivea'nın balzamını kullanacağız. Nivea Men. Şöyle hafif bir çalkalıyorum. Şu şekilde. Ve ondan sonra hafifçe döküp yüzüme süreceğim. Ve tıraşımız bitecek. Ops, biraz fazla geldi. Evet, şu an tıraş sonrası cildimizi güzelce nemlendirelim. Ve balzamın güzel etkilerinden faydalanalım. Cilt onarımı için. Evet dostlar, güzel oldu. Şöyle size göstermek istiyorum. Bir sağa bir sola kayarak boyun altında göstereyim. Yani şu an gölgeleme yaptığı için çok iyi göremiyorum. Şurada bir tık kalmış gibi gözüküyor ama aslında o kalmadı. Yani orayı biraz zorlamam gerekiyor. Böyle hem aşağıdan hem yukarıdan girmem gerekiyor. O yüzden çok zorlamıyorum orayı. Fark etmez. Şöyle yaptığımızda zaten elime gelmiyor. Yani güzel bir tıraş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Denedim. Yani alınabilir, kullanılabilir. Çok önerir miyim? Normal 3 bıçak dili oluyorsanız veyahut da geleneksel oluyorsanız zaten gelenekselciler tercih etmezler. Onlar sabun veyahut da krem kullanılır onlarda. O yüzden belki tercih edilebilir ama tercihinize bağlı. <laughs> Yani birazcık saçma oldu cümleler ama yani kullanılabilir kısaca.
Fakat böyle tıraş makinesi kullanıyorsanız bence çok güzel bir ürün yapmışlar. Onun dışında böyle üç bıçaklı geleneksel ustura gibi tıraşlarınız varsa çok da gerekli bir ürün değil. Tabii benim bu düşüncelerim kendi düşüncelerim. Herkes de farklı olabilir. Herkesin zevki farklı olabilir. O yüzden net bir şey söylemeyeyim. Fiyatı uygun. Çok pahalı değil. Yani 1 litreye göre uygun. Öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tarihsiz güzel tıraşlar.